Hislerimizdeki problem hayatımızı mahvediyor. Farkında değiliz. Biz ufak tefek şeylere odaklanmışız. Ufak tefek meseleleri esas mesele zannetmişiz. Esas meseleleri ıskalar olmuşuz. O kadar çeşitli böyle sevdalar, lüksler, talepler oluşmuş ki cenneti dünyada arar hale gelmiş insanlar. O kadar çok kalbimize doldurmuşuz ki bu sevdaları, Allah'ı sevmeye yer kalmamış. Peygamberi sevmeye yer kalmamış. Çocuğumuzla sofraya oturduğumuzda çocuğumuz bizim ağzımızdan bir sahabe hayatı, bir sahabe ismi duymaz olmuş. Kalbinizi bir açıp bakın. Şöyle bir neşteri vurun kalbinize, içinden neler çıkacak? Hazreti İbrahim inkarcı bir babanın oğluydu. Put ticaretiyle para kazanan, o inkarcı sistemin içerisinde bundan nemalanan ve üst makamlarla da irtibatı, bağlantısı olan birisiydi. O ortam içerisinde büyüyen Hazreti İbrahim günahların içerisindeydi ama o günahların içinde yanmadı. Nemrut ne yaptı? Hazreti İbrahim'i ateşlerin içine attı. O kadar büyük bir ateş yandı ki etrafta buz esti. Çünkü ateş çevresindeki sıcaklığı çekiyordu. Uzun bir süre hatta sönmedi o ateş. Her yer yanmış. Hazreti İbrahim ateşin tam ortasında. Abiler, kardeşler, Hazreti İbrahim'den bize şöyle bir mesaj var. Kur'an-ı Kerim'de biliyorsunuz peygamberlerin hikayeleri bizlere anlatılıyor. Ama böyle peygamber kıssaları veya diğer kıssalar olmuş bitmiş bazı hadiseler olarak değil. Hala ola gelmekte, devam etmekte olan bizim hayatımıza birebir temas eden meseleleri aslında Kur'an önümüze koyuyor. Ve bunlardan ders çıkartıp hayatımıza rehber edinmemizi istiyor. Peygamber hayatlarına da baktığımızda, peygamber kıssaları veya onların aileleriyle olan ilişkilerine baktığımızda bir hayat nizamı karşımıza çıkıyor. Mesela Hazreti İbrahim, oğulları İshak ve İsmail'le olan ilişkisi Kur'an tarafından bize muazzam bir misal olarak ortaya konmuştur. Veya Hazreti Süleyman'la Hazreti Davud'un ilişkisi bir baba oğul ilişkisi olarak bize aile idaresinde nasıl bir ahlaka sahip olmamıza dair çok güzel mesajlar verir. Hazreti Zekeriya veya ve oğlu Yahya mesela baktığımız zaman bize ayrı bir ders, ayrı mesajlar içerir. Hazreti Lokman ve adı açıklanmayan oğluna yönelik yaptığı öğütler, hikmet dersleridir. Başlı başına bizim için muazzam nasihatler, ibret tablolarıdır. Veya diğer tarafta, sayfanın diğer tarafında Hazreti Şuayb ve iki kızı ile ilgili mesela çok önemli mesajlar alırız biz o hikayelerden. Ve biri Hazreti Musa ile evlidir mesela Hazreti Şuayb'in kızlarından. Hazreti Lut ve kızları ile ilgili meseleye baktığımız zaman gene baba ve kız diyaloğu ile ilgili önemli doneler elde ederiz. Hazreti Meryem'in hamileyken yaptığı duaya baktığımızda bir anne tablosu görürüz. Veya Hazreti Musa'nın annesinin yaptığı duaya baktığımızda, onun Rabbi ile olan irtibatına baktığımız zaman kalbine doğan hakikatlerle Allah'ın onu sevk etmesi, Ona mesajlar iletmesi meselesine baktığımız zaman orada ayrı bir portre, ayrı bir şefkat, ayrı bir hikmet doğrultusu görüp hayatımızı tanzim edebileceğimiz bir sürü şey bunlardan öğrenebiliriz. Veya Hazreti Zekeriya'nın baba olarak yaptığı duaya baktığımızda, evlat talebiyle ilgili yaptığı duaya baktığımızda bizim için hayat düsturları, yaşam prensipleri içerirler. Eşiyle ilgili sorunlar meselesini Kur'an dosyasından çift tıkladığımızda karşımıza mesela Firavun, Asiye annemiz arasındaki ilişki çıkar. Cehennemin en dibiyle cennetin en yukarısı yani. Birisi cennetin en hayırlı dört kadınından birisi, diğeri cehennemin adı bilinen, Kur'an'da adı geçen en felaket misafirlerinden birisi. Diğer tarafta Hazreti Nuh ve eşiyle ilgili mesele, Hazreti Nuh'un oğluyla ilgili mesele veya Hazreti Lut'un eşiyle olan ilgili meselesine baktığımızda eşle ilgili problemlere dair kendimize dersler çıkaracağımız çok şeyle karşılaşırız. Veya Hazreti İsmail'in babasına verdiği o kurban olma meselesindeki cevaba baktığımızda nasıl bir evlat duruşu sergileyebileceğimizi okuyabiliriz. Hazreti Süleyman'ın babasının bir peygamber olan Hazreti Davud'un yaptığı bir hükümdeki yanlışlığı düzeltmeye karşılık Hazreti Davud'un buna gösterdiği muazzam kadirşinas tavrıyla hakkın hatırının daima âli tutulduğunu, şahısların hatırına feda edilmeyeceğini görürüz. Bir çocuktan hikmet dersi almanın bir baba için nasıl bir yerde durduğunu görürüz. Mesela kardeş imtihanında olumlu örnek olarak kim vardır karşımızda? Hazreti Musa ile Harun vardır. Olumsuz kardeş imtihanı dediğimizde aklınıza kim gelir? Çok güzel. Hazreti Yusuf ve kardeşleri gelir. Yani hayatın aile tablosu içerisindeki bütün meselelerine Kur'an temas etmiştir. Yeter ki biz yeterli ibret dersi alabilelim. Bu aileleri hepsini bir araya getirerek bir mesajlar silsilesine dönüştürdüğümüzde karşımıza Kur'an ailesi çıkar. İşte toplumda hangi birey var ki, dünyada yaşayan hangi insan var ki bir aileden olmasın? Herkes bir ailenin ya kızıdır, ya babasıdır, ya kardeşidir, ya ablasıdır, ya evladıdır. Hepimiz bir ailenin ferdiyiz. Cenab-ı Hak bizi böyle yarattı. Bu da Allah'ın tercihi. Cenab-ı Hak bizi gökten yağmur gibi yağdırabilirdi, yerden patates gibi bitirebilirdi de. Ama bir karabet kurmuş aramızda. Hem imtihan için hem nimet için. Ama çoğunlukla nimet için. Aile bağı. Bir anne şefkati mesela. Tanıyalım da Rabbimizin rahmetini tanıyalım. Bir babanın hissiyatıyla bir emniyeti tanıyalım. Cenab-ı Hak kendini tanıtmak istiyor. Böyle bir silsileyle bağ kurmuş. Hazreti İbrahim'in hikayesinde de zaten çok mesajlar yüklü. Şimdi biz biraz daha soyuna bakalım. Öyle bir soy ki iki evladı, Hazreti İsmail ve Hazreti İshak. Hazreti İshak'ın soyuna baktığımız zaman oğlu Yakup, onun oğlu Yusuf. Baktığımız zaman Hazreti Musa onun soyundan, Hazreti Harun onun soyundan, Hazreti Yuşa onun soyundan, Hazreti Davud onun soyundan, Hazreti Süleyman onun soyundan, Hazreti Zekeriya onun soyundan, Hazreti Yahya onun soyundan, Hazreti İsa onun soyundan, böyle bir silsileden bahsediyoruz. Hazreti İsmail'in soyuna baktığımız zaman o da nurani bir silsilede Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, yani son peygamberin ve onunla beraber Hazreti Fatıma, Hazreti Ali'den devam eden nesli bugün hala devam eden bir silsiledir. Aynı Hazreti İbrahim'in Ali İbrahim denilen o nurlu peygamberler silsilesi gibi Ali Muhammed de ona Üstad diyor misal ve nazir olmuş. Aynı onlar gibi işte ümmetimin evliyaları Beni İsrail'in peygamberleri gibidir meselesi karşımıza çıkıyor. Nice peygamberimizin neslinden bu dinin en salih alimleri, en sadık insanları çıkmış. Şimdi baktığımız zaman şimdi burada aklınıza şu gelebilir. Neden namazda biz her son oturuşumuzda, her oturuşumuzda Ali İbrahim diye dua ediyoruz? Neden Ali Muhammed diye dua etmiyoruz? Çünkü Hazreti İbrahim'in ali peygamberlerdi ve Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın alini de kapsıyor. Hem evliya hem peygamberler. Ali Muhammed deyince aslında derece olarak daha düşük, yani sahabe, tabi'in, tebi tabi'in ve böyle peygamberimizin soyundan gelen nice kutuplar, gavslar karşımıza çıkıyor, evliyalar karşımıza çıkıyor. Ali İbrahim hepsini kapsamış oluyor. Demek ki her namazda Cenab-ı Hak ona dua ettiriyor. Peki Hazreti İbrahim'in nasıl bir özelliği var ki biz her namazda ona dua ediyoruz ve onun aline dua ediyoruz? Onun hangi duası bunun kapısını açmış? Hazreti İbrahim'in altıncı duası diye söze girdim. Hangi duadır bu? Şimdi bakıyoruz Hazreti İbrahim'in hayatına, muazzam bir hayat karşımıza çıkıyor. Öyle bir hayat ki Allah'a halil olmuş, Halilullah, dost olmuş. Bir bereket merkezi gibi adeta. Hiçbir zaman Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam haber veriyor, misafir olmadan sofraya oturmazdı. Sofrasında daima misafir bulunurdu. Şimdi kıyaslayın. Acaba biz milleti İbrahim olabiliyor muyuz? Bu soruyu kendimize soralım. Ne kadar yemek ısmarlamayı seversiniz? Birisi kanka bana yemek ısmarla deyince suratınız düşer mi? Mutlu mu olursunuz? Hazreti İbrahim yemek ısmarlamadan, yani misafire yemek yedirmeden yemezdi. Böyle bir mesele var karşımızda. Biz demek genelde ne yapıyoruz? Yemek ısmarlanan tarafta olmak istiyoruz. Hazreti İbrahim malı bereketle o kadar çok artmıştı ki Allah'a şöyle dua etmişti. Ya Rabbi bunun hesabını vermekten korkuyorum. Ne yapsam da bu mal biraz azalsa, yüküm hafiflese. Cebrail Aleyhisselam ona Allah'tan haber getirdi ki ekmeği ayakta ye. Bak demek ki bize hayatının her yönüyle böyle dersler, mesajlar veriyor. Hazreti İbrahim şehirler arası yolun kenarına otururmuş. Sandalyesini koyarmış. Evi de zaten oradan kenarda. İnsanları davet edermiş. Yoldan geçen tanıdığı tanımadığı herkese sofra kurarmış. Şimdi elhamdülillah Çınaraltı ekibi de böyle çeşitli yerlerde sofra kuruyor. En sonunda Gazze'de bin kişiye elhamdülillah yemek verdik. Onlar zaten bir kabı iki üç kişi, dört beş kişi yiyorlar. Yani biz bin kişi verdik diyoruz ama belki üç bin beş bin kişi elhamdülillah sizler vesilesiyle istifade etti. Rabbim onları tez zamanda bu sıkıntılardan da kurtarsın, bu vesile hatırlamış ve dua etmiş olalım. Hz. İbrahim inkarcı bir babanın oğluydu. O put ticaretiyle para kazanan, o inkarcı sistemin içerisinde bundan nemalanan ve üst makamlarla da irtibatı, bağlantısı olan birisiydi. O ortam içerisinde büyüyen Hazreti İbrahim küfrün, inkarın ateşleri içinde yanmadı.
Dosdoğru bir mümin olma yoluna doğru yürüdü. Kendi ruhunun ufkuydu o ve o ona yürümüştü. Günahların içerisindeydi ama o günahların içinde yanmadı. Bu kendi iradesi ve tercihindedir. Herkes şu asırda yaşayan genç kardeşlerim özellikle bu duruşu kendilerine rehber edinebilirler. Hiç asra suç atmayarak, eski asırlarda olmadığı kadar günahlar her tarafta reklam ediliyor, biz ne yapalım demeyerek İbrahimvari duruşu sergileyebilirler. O işte bu ateşler içerisinde yanmadı. Bu yüzden Nemrut da onu yakamadı. Şimdi Üstad Hazretleri'nin buna dair çok güzel bir tespiti var. Diyor ki Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın bir mucizesi hakkında olan Kulna ya naru kuni berden ve selame ala İbrahim. Yani dedik ey ateş İbrahim için serin ve selametli ol. Şimdi buradaki meseleyi Üstad üç farklı açıdan ele alıyor. Bir, ateş de sair tabi sebepler gibi kendi keyfiyle tabiatıyla körü körüne hareket etmiyor. İnsan da nasıl düşünüyor? Ola gelen her şey kendiliğinden ola gelmektedir. Ateş yakar. Ateş yakar mı? Allah'ın emri olursa yakar. Şimdi tabidir, ateşin tabiatında yakmak vardır deyince aslında bir şey unuttuğumuzu bize gösteriyor. Kendi tabiatıyla körü körüne hareket etmiyor. Belki emir tahtında bir vazife yapıyor ki Hazreti İbrahim Aleyhisselam yakmadı ve ona yakma emrediliyor. Her an kainatta cereyan eden her şey Allah'ın kontrolü altında. Allah'ın izni ve iradesiyle oluyor. Cenab-ı Hak istemezse hiçbir şey olmaz. Her şey onun istemesiyle olur. Onun kanunları var elbette. Ama o kanunların mahkumu değil. Dilediği kulu için o kanunları tersine bile çevirebilir. İşte örnek size. Nemrut ne yaptı? Hazreti İbrahim'i ateşlerin içine attı. Yaktı mı o ateşler onu? Günler sürmüştü. İki hafta sürmüştü insanların Nemrut'un emri üzerine çevreden odun toplamaları. Bir saat içinde ne kadar odun toplanır? O kadar büyük bir ateş yandı ki etrafta buz esti. Çünkü ateş çevresindeki sıcaklığı çekiyordu. Uzun bir süre hatta sönmedi o ateş. Ateşin sönmesinin de iki hafta sürdüğü söylenir. İki hafta geçiyor, son günlerde bir bakıyorlar ateşin içinde bir gölge namaz kılıyor. Mümkün mü böyle bir şey? Değil mi derken ateş söndüğünde bir baktılar her yer yanmış. Hazreti İbrahim ateşin tam ortasında bir gül bahçesi, çiçek bahçesi onun için yaratılmış. O da orada ibadet ediyor. İkincisi, ateşin bir derecesi var ki burudetiyle ihrak eder. Yani ihrak gibi bir tesir yapar. Hani elimizi buza değdiğimizde elimiz yanar gibi olur. O yüzden sadece serin ol demiyor ateşe. Serin ve selametli ol diyor. Dondurma da demek oluyor. Cenab-ı Hak selame vasfıyla burudete diyor ki sen de hararet gibi burudetinle ihrak etme. Yani dondurmanla yakma. Demek o mertebedeki ateş soğukluğuyla yandırır gibi tesir gösteriyor. Hem ateştir hem buzdur. Evet, hikmeti tabiyede nar-ı beyza ateşin bir derecesidir ki harareti etrafına neşretmiyor, etrafındaki sıcaklığı kendine çekiyor. Şu tarz bir soğuklukta etrafında su gibi ne varsa onları donduruyor. Manen ihrak ediyor. İşte zemherir böyle bir şey. Üçüncüsü, cehennem ateşinin tesirini men edecek ve eman verecek iman gibi bir madde-i maneviye, İslamiyet gibi bir zırh olduğu misüllü. Dünyevi ateşinin dahi tesirini men edecek bir madde-i maddiye vardır. Çünkü Cenab-ı Hak, şimdi dikkat edin, ismi hakim iktizasıyla bu dünya darül hikmet olmak hasebiyle sebepler perdesi altında icraat yapıyor.
Öyleyse Hazreti İbrahim'in cismi gibi gömleğini de ateş yakmadı ve ateşe karşı mukavemet haletini vermiştir. İbrahim'i yakmadığı gibi gömleğini de yakmıyor. Ateşe atılan Hazreti İbrahim yanmadı ama kıyafeti de yanmadı. Bu bize bir mesaj diyor yani. İşte bu işaretin remziyle manen şu ayet diyor ki: Ey milleti İbrahim, İbrahim vari olunuz. Ta maddi ve manevi gömlekleriniz en büyük düşmanınız olan ateşi hem burada hem orada, yani ahirette zırh gibi olsun. Ruhunuza imanı giydirip cehennem ateşine karşı zırhınız olduğu gibi Cenab-ı Hakk'ın zeminde sizin için sakladığı ve ihsar ettiği bazı maddeler var. Onlar sizi ateşin şerrinden muhafaza eder. Arayınız, çıkarınız, giyiniz. Tabi bu yanmayan kıyafet, hani yanmaz kefen gibi bir mesele değil yani. Bu dünyada itfaiyeciler için mesela bu diyelim bin dokuz yüz otuzlarda yazılan bir metin. O zaman böyle bir şey yoktu. İtfaiyeciler için mesela ateşe girip ateşte zorda olan insanları kurtarmak hususunda uzun süre ateşe dayanabilen yanmayan kıyafetler Hazreti İbrahim'in meselesine bakıp bulmak mümkündür. Çünkü her peygamberin hikayesi bize bir ufuktur. O ufku biz takip ederiz. Teknolojinin ufkudur o. Hazreti Süleyman mesela Belkıs'ın tahtını yanındaki bir alim, bakın peygamber değil, evliya değil, bir alim ne yapıyor? Getirtiyor. Hazreti Süleyman havaya biniyor. Bunlar hep ne diyor? Çalışınız, bulunuz. Böyle teknolojinin ufukları hikmet dairesinde sizin için var. İşte beşerin mühim terakkiyatından ve keşfiyatındandır ki bir maddeyi bulmuş, ateş yakmayacak ve ateşe dayanır bir gömlek giymiş. Şu ayet ise ona mukabil bak ne kadar ulvi, latif ve güzel ve ebede kadar yırtılmayacak, hanifen müslimen tezgahında dokunacak bir hulleyi gösteriyor. Yani sadece ateşte yanmayan bir kıyafet değil, alacağımız ikinci mesaj ne? Ruhuna da imanı giydir. Günahların ateşinde, inkarın küfrün ateşinde Hazreti İbrahim vari yaşarsan ahir zamanın o yangınlar içinde yanmazsın. Ahiretin cehenneminde yanmazsın. Kabrin cehenneminde yanmazsın. İşte Hazreti İbrahim bu iman duruşunda, bu ahlak çizgisinde yürüdüğü için, Cenab-ı Hakk'ı arayan la uhubbul afilin bakışıyla baktığı için, enfüsi tefekkürle, nefsine yönelik Rabbini bulma çabasıyla kainata bakıp afaki tefekkürle Rabbini bulma çabasını birleştirdiği için, mezcedip harmanladığı için la uhubbul afilin sadasıyla asırlar ötesi binlerce yıla, milyonlar değil milyarlarca insanlara seslenmiş. İnsan hiçbir peygamberle karşılaşmasa, hiçbir peygamberin mesajıyla karşılaşmasa, fetret ehli olsa bile İbrahim vari kainata bakıp, yıldızlara bakıp bu mu benim Rabbim? Aya bakıp bu mu benim Rabbim? Güneşe bakıp bu mudur benim Rabbim diyerek hayır, bunlar olamaz çünkü bunlar batıp gidiyor, bunlar fani. Fani ve fena şeyleri Rab olarak seçemeyiz. Biz bakiye talip olabiliriz. La hubbul afilin, ben batıp gidenleri sevmem. Aynı zamanda ne demiş oluyor size? Şunu da demiş oluyor. Yani sadece işte Rabbim Allah'tır demekle işin içinden sıyrılamayız. Rabbin Allah'tır diyorsun ama bekayı dünyada arıyorsun. Tapuda arıyorsun, diplomada arıyorsun, kariyerde arıyorsun, malda mülkte arıyorsun, evlatta arıyorsun. Esas Bekayı Rabbinde bulacaksın. Kalbin bu alakalarını kesmeden ben batıp gidenleri sevmem, fani olanı sevmem, zevale mahkum olanı sevmem. Ben hiç batmayacak, hiç bitmeyecek, sermedi, ebedi, baki bir güneşe ancak sevdalanabilirim. Kalbimin sevdasını sonsuz sevme kabiliyetini hak edecek, buna mukabil olabilecek, kalp aynamı yöneltebileceğim tek baki olan Allah'tır. Onun bekasıyla bir şeyler beka kazanabilir. Öyleyse onun haram kıldığı hiçbir yolda benim için sevda yoktur. Dünya sevgisi namına dediğimiz, adına masiva koyduğumuz Allah'ın gayrı olan her şey, beni Allah'tan uzaklaştıran her şey kalbimin yanlış alakalarıdır. Bu alakaları ben la hubbül afilin diyerek, ya baki entel baki diyerek, ey baki olan Allah'ım senin dışında her şey fanidir, yalnız sen bakisin diyerek ancak hakiki bir tevhide İbrahim vari kavuşabilirim. İşte milleti İbrahim'sem eğer, buna namzetsem eğer, ben de onun soylu neslinden ya maddi anlamda seyyid veya onun soyundan gelip veya manevi anlamda onun evladı olabiliyorsam, onun soyundan manevi bir seyyid gibi olabiliyorsam ancak bu yolla olabilirim. İşte fani olandan yüzümüzü çevirmek zorundayız. Kalbinizi bir açıp bakın. Şöyle bir neşteri vurun kalbinize, içinden neler çıkacak? Arabanın jantı mı çıkacak? Falan arabanın tamponu mu çıkacak? Son model bir saat mi çıkacak? Artık insanlar için o kadar çeşitli böyle sevdalar, lüksler, talepler oluşmuş ki cenneti dünyada arar hale gelmiş insanlar. O kadar çok kalbimize doldurmuşuz ki bu sevdaları, Allah'ı sevmeye yer kalmamış. Peygamberi sevmeye yer kalmamış. Çocuğumuzla sofraya oturduğumuzda çocuğumuz bizim ağzımızdan bir sahabe hayatı, bir sahabe ismi duymaz olmuş. Çünkü kalbimizde yer kalmamış Fenerbahçe'yi, Galatasaray'ı sevmekten. Gündemi aşkla takip etmekten. Kur'an'ın gündemine yer kalmamış ki. Nerede konumlanıyoruz? Milleti İbrahim'in olduğu yerde mi? Hazreti İbrahim gibi olabilmek, İbrahim vari olabilmek bu lahu bu lafilin yolundan geçiyor. Bu tevhid yolundan geçiyor. Ancak böyle olursak dünyanın ahiretin ateşleri bizi yakmaz. Siz kendinize dönüp bakın, hayatınızdan şikayetçi misiniz? Yaşadıklarınızdan, imtihanlarınızdan şikayetçi misiniz? Neden Allah'ın inayeti, yardımı benimle değil, bereketi benimle değil? Neden işlerim rast gitmiyor? Bir kalbimizi açıp bakalım. İçinde çünkü Allah'ın hoşlanmadığı çok hisler var. Allah'a ait olan nice hislerimizi kablosunu yerinden söküp yanlış yere takarak dünyevi, fani, geçici, devamsız, lüzumsuz şeylere yöneltmişiz. Efor, enerji, bize sermaye olarak verilen ömür, hissiyat, latife-i Rabbaniye ne yapmışız? Hep lüzumsuz, fani, fena bulacak, zeval bulacak, yok olup gidecek, batıp gidecek şeylere bırakmışız. Güzel değil batmakla kaybolan bir sevgili. Çünkü zevale mahkum hakiki güzel olamaz. Aşkı ebedi için yaratılan ve Allah'ın aynesi olan, hiçbir şeye muhtaç olmayan samet olan Allah'ın aynesi olan kalp ile dünyevi şeyler sevilmez ve sevilmemelidir. Hırsızlamış oluruz. Allah'a ait olanı başka yere verince Allah bundan hoşnut olur mu? Padişahın sarayına sen çapulcuları almışsın. Allah bundan hoşnut olur mu? Ya sen bile dükkanında, iş yerinde çalıştırdığın birisinin kazancını götürüp senin rakibine vermesinden hoşnut olur musun ya? Olmazsın. Senden başkasına o kazancı vermesinden kim hoşnut olur ya?
Ya sen dünyada üç kuruşluk karını başkasına verilmesine razı değilsin. Alemlerin Rabbi olan Allah, şirk gibi olan kendi makamına başkasına oturtur mu? Hislerimizdeki problem hayatımızı mahvediyor. Farkında değiliz. Biz ufak tefek şeylere odaklanmışız. Ufak tefek meseleleri hep böyle esas mesele zannetmişiz. Esas meseleleri ıskalar olmuşuz. İbrahim Aleyhisselam bunu ders veriyor. E sonra da diyoruz evladım niye böyle? İşte öyle bir lahubbül afilin dolu yürekten batıp gidenleri gerçekten sevmeyen, gerçekten tevhidle dolu, Allah'a halil olacak bir seviyeye gelmiş bir İbrahim'den böyle bir dua. Altıncı dua dediğim dua südur ediyor. Duanın sırrını anladığı için, aciziyetini kabul ile, Cenab-ı Hakk'ın külli rububiyetini, senin şu tesbihinin tanelerini çevirme kolaylığında kainatı evirip çeviren, senin yüz trilyon hücrenin içindeki bütün organellerine hükmettiği gibi, kainatta ne kadar canlı, ne kadar mahlukat varsa, yüz trilyon çarpı sekiz milyar insan, hepsinin hücresinin içindeki trilyon çarpı trilyon çarpı trilyon kadar atomu evirip çeviren, hepsini birebir emriyle yapan, zamandan mekandan münezzeh olduğu için hepsini aynı anda kontrol edebilen sonsuz bir kudret sahibinden bahsediyoruz. Devasa güneşleri, güneş gibi trilyon kadar gezegeni, yıldızı, galaksiyi emri altında bulunduran böyle bir rububiyetten bahsediyoruz. Böyle külli bir rububiyet ne ister? Külli bir rububiyetin aynası ona müştak bir ubudiyettir. Kulluktur. Yani onun kainatı evirip çevirmesine mukabil bir kulun şükrüyle, namazıyla mukabelesi. Namaz demek ki kainatın merkezi. Namaz en önemli mesele. Peygamberimizin gözümün nuru dediği namaz bütün peygamberlerin hayatının merkeziydi. Dinin direği diyor değil mi o yüzden Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam? Kur'an'da seksen küsür yerde kılar mısınız lütfen kılın demiyor Allah. Kılın diyor ve nasıl kılın? Dosdoğru kılın diyor. Hazreti İbrahim peki nasıl bir dua yapmıştı acaba? Hazreti İbrahim merhametin babası. Hani o Meryem suresinde babasına ya ebeti diye seslenen, bize üslubu gösteren o şefkat dolu peygamber sadece kendisine karşı mı kullanacaktı bu şefkati? Kendinden sonraki nesillere de dua edecekti. Her peygamberin makbul duası Hazreti İbrahim'in makbul duası. Nedir peki onunki? Rabbi cealni mukimes salat ve min zurriyeti. Rabbena ve tekabbel dua. Kur'an'da geçen yani meali şu. Rabbim beni ve soyumdan gelenleri namazı dosdoğru ve devamlı kılanlardan eyle. İki yönlü bir duadır bu. Sadece kendisine dua etmiş mi? Hayır, nesline dua etmiş. Nesline dua ederken kendisi ticaretimize bakalım, dostlar çarşıda görsün, aman evladım sen namazını aksatma deyip kendisi her türlü naneyi karıştıran günümüz örneklerinden mi olmuş? Evladına dediğimi yap, yaptığımı yapma tarzında evladının da şahit olacağı şekilde türlü haramlara giren, yalan söyleyen, harama karşı hassasiyeti olmayan, kendine Müslüman diyen, Allah'ını seven, peygamberini seven, lafa geldi mi mangalda kül bırakmayan, lafa gelince Hazreti Ömer, icraata gelince turist Ömer. Böyle mi? Hayır. Olmamız gereken çizgi yaşayarak hem evladına hem kendine. Abiler, kardeşler, Hazreti İbrahim'den bize şöyle bir mesaj var.
Kendini merkeze al, kendi kulluğunu önce çalış. Önce kendi namazını düzelt. Sonra nesillerinin namazından da bigane kalma. Herkesin ibadeti kendine kardeşim. Ben kılarken beni görsünler yeter değil. Bunu dert edin. Duana kat. Duanda fena ve fani şeyleri masivayı isteme. Batıp giden zevale mahkumları isteme. Duanda baki olanı iste. Duanda bekaya götüren yolu iste. Yani namazı iste. Elimizi açtığımız zaman nasıl dua ediyoruz? Allah'tan iş mi? Kazanç mı? Eş mi? Menfaat mi istiyoruz? Araba mı? Ev mi istiyoruz? Yoksa duamızda ya Rabbi namazımı dosdoğru kılmayı bana nasip et. Beni ve soyumdan gelenleri namazı dosdoğru ve devamlı kılanlardan eyle. İşte duanın sırrını, namazın sırrını, kulluğun sırrını, tevhidi, hakikati anlamış bir yürek sadece bir duada bize nice mesajlar barındıran İbrahim vari bir duruş, bir yaşantı. Rabbim bütün babalara, bütün evlatlara, bütün annelere, ailenin hangi pozisyonda yer alan kim varsa buradan en doğru dersi almayı, hayatına geçirmeyi, hayatını namaz istikametinde düzeltmeyi, ticaretini namaz istikametinde düzeltmeyi, yaptığı evliliği namaz istikametinde olacak hale getirmeyi, çocuğuyla olan ilişkisini namaza layık, namaz istikametinde oluşturmayı, namaz istikametinde nesiller yetiştirmeyi hepimize nasip eylesin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.